Büyük vaatlerle getirdiğiniz Hayvan Koruma Kanunu'nda değişiklikler beklentileri ne yazık ki karşılamıyor. Yasa yazma tekniğine uygun bir yazılım kesinlikle yok. O 12. maddeye baktık, incelediğimiz takdirde yasa yazma tekniğine uygun bir yazım yok. Komisyon çalışmaları sırasında milletvekillerinin, STK'ların, derneklerin söylediği, önerdiği, hatta iktidar partisinin ve bakanlığın da uzlaştığı maddelerin hiçbiri yok. Olanlarsa yaralı parmağı bile sarmıyor. Neden sarmıyor? 50 maddeyi 5 partinin hazırladığı rapora karşılık gelen bir teklif değil. Öncelikle hayvanları korumak yerine hayvanların yaşam haklarını savunuyor olmak gerekiyor. Her canlının bir yaşam hakkı, barınma hakkı ve beslenme hakkı vardır. Anayasanın 56. maddesini geniş yorumladığımız takdirde hayvanların korunması, yaşam hakkı bu çerçevede değerlendirilebilir. Bu kanun teklifi gelirken AKP Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal, hayvanlar bir mal, eşya olmaktan çıkarılıp bir canlı statüsüne getirilmekte diye söylemişti. Ne yazık ki Sayın Ünal'ın sözlerini kanun teklifi pek karşılamıyor. Mevcut kanunda süs kanunu ifadesini kaldırıp ev hayvanı ifadesini getirince statü değiştirmiş olmuyorsunuz. Değerli arkadaşlar, kanun teklifine bakıyoruz. Hala hayvan ticareti devam ediyor. Hayvan deneyi devam ediyor. Av turizmi devam ediyor. Hayvan dövüşleri devam ediyor. Faytonlar hala devam ediyor. Yunus parkları, sirkler devam ediyor. Hayvanat bahçeleri kapatılmıyor. Kuş göç yolları ile ilgili tek bir ibare yok. Ama ne var? Düzelttiğiniz cinsel ilişkiye girmek ifadesi var. Kanun teklifinde hayvanla cinsel ilişkiye girmek diye bir ifade vardı. Komisyonda ve genel kurulda biz dedik ki hayvanla cinsel ilişkiye girmek diye bir ifade olur mu? Buna hayvanı istismar etmek denir. İkisi hukuken bambaşka kavramlardır. Birinde rıza aranır, diğerinde rıza ehliyeti yoktur dedik. En sonunda dediğimizi kabul ettiniz. Ya bu kadar zorlamaya gerek yok. Bu açıklama yeterliydi. Komisyondaki açıklamalarımızı dinlemediniz. Bir başka konu 12. maddedeki cezalar. Hayvanları tecavüz edenlere hayvan başına 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezası, evcil hayvana işkence yapmak veya acımasız ve zalimce muamelede bulunmanın cezası başına 6 aydan 3 yıla kadar hapis öngörülüyor. Arkadaşlar, burada hayvanları yine ayırmışsınız. Ev hayvanı ve evcil hayvanı öldürmek ve onları işkence yapmak suç olurken, ev hayvanı ve evcil hayvan dışındaki hayvanlara yalnızca cinsel ilişki kurmak, tecavüz etmek suç oluyor. Yani burada ne var? Ev hayvanları ve evcil hayvanlar dışındaki hayvanlar suç konusu olmadan öldürülebilir.
Ancak kendilerine tecavüz edilmesi suç oluyor. Böyle bir ayrım yanlış bir ayrım. Yani böyle bir ayrıma girdiğiniz zaman hayvanları arasındaki bu ayrım birçok sıkıntıya neden olur. Sahipsiz ve yabani hayvanlar var. Sincabı ne yapacaksınız? Leyleği ne yapacaksınız? Pengueni ne yapacaksınız? Kartalı ne yapacaksınız? Yani böyle bir metin hazırlanması tekniğe de uygun değil arkadaşlar. Arkadaşlar getirdiğiniz bir nokta daha var. Hayvanları dini kurallara riayet etmeden ehliyetsiz kişilerce kesilmesi halinde hayvan başına verilen ceza 25 lira arttırılmış. Sadece 25 lira. Bir hayvan neslini yok edecek müdahalelerde bulunanlara hayvan başına 191 lira ceza arttırımı var. Hayvanlara kötü muamelede bulunanlara hayvan başına 467 lira ceza arttırımı var. Ya arkadaşlar bu cezalarda caydırıcılık unsuru yok. Bu cezalarla 25 lira arttırımlarla niye caydıracaksınız? Hayvanlar mal değil diyorsunuz ama hayvanlar satılırken sağlıklarının iyi olmaması, barındırıldıkları yerin temiz ve sağlık şartlarının uygun olmaması halinde hayvan başına 500 lira para cezası kesiyorsunuz. Böyle şey olmaz. Hayvan ticareti izni olmayanlara ve yasalara aykırı davrananlara ceza arttırımı yok. Eski usul devam ediyor. Arkadaşlar bir başka konu ise bu cezalarda suçüstü hali dışında Tarım ve Orman Bakanlığı il ve ilçe müdürlükleri ve hayvan sahibinin şikayetine bakılacak. Yani ortada bir suç olacak ama Bakan Bey'in il müdürü, ilçe müdürünün keyfine göre burada işlem yapılacak. Soruşturma şartı olarak bakanlık başvurusunun suça karşı caydırıcılığını azalttığını siz bilmiyor musunuz? Aracısı olan adalet olur mu arkadaşlar? Peki sokak hayvanları ne olacak? Kim görecek, kim şikayet edecek? Twitter'a video düşmesini mi bekleyeceksiniz bu şikayetlerle ilgili işlem yapmak için? Adaleti sosyal medyada mı arayacaksınız? Hani hayvanlar duygusal hayvanlardı, canlı statüsündeydi? Hayvanlara yönelik işlenen suçlarda neden savcılık resen soruşturma yapmıyor? Neden illa bir şikayet ya da izin beklensin? Sayın Grup Başkan Vekilimiz çok güzel açıkladı. Hayvan derneklerine bu konuda neden şikayet hakkı vermiyorsunuz? Çevre katliamlarında, çevre derneklerinde tüzüğünde varsa ve aynı zamanda ikametgahı oradaysa suç duyurusunda bulunma ve dava açma hakkı veriyorsunuz çevre katliamlarında, ama burada hayvan derneklerine bu konuda şikayette bulunma hakkı vermiyorsunuz. Büyük bir çelişki. Bu çelişkiyi gidermiyorsunuz. Arkadaşlar, cezalar caydırıcı olmadığı sürece hayvan istismarı azalmaz. Hayvanların canlı olduğu statü meselesi olduğu sürece hayvan hakları korunamaz. Zaten kanunun adı bile yanlış. Bu kanunun adı Hayvan Hakları Kanunu olmalıydı. Hayvan Koruma Kanunu olmamalıydı. Yaşam hakkı, barınma hakkı ve beslenme hakkı her canlının hakkıdır diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Hayvan Hakları Kanunu'nu biz hazırlayacağız. Millet İttifakı olarak biz hazırlayacağız diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.